Kalbin açık mı, kapalı mı? Bunu nasıl anlayacaksın? Bu farkı nasıl idrak edebileceksin? Değil mi? Kalbin açık olduğu zaman tamamen farkındalık alanındasın ve hiçbir düşünce, hiçbir konuşan beyninde yok. Tamamen bir sessizlik içindesin ve salt ruhunun içerisinde oturuyorsun. Merkezinden tamamen farkındalık alanına hakimsin ve bunun var oluşu seni doldurup taşırıyor. Bu kalbin açık olursa. Kalbin kapalı olursa sürekli beyninde konuşanlar olur. Sürekli yorum yaparlar, sürekli sana yapacaklarını söylerler, sürekli geçmişten anlatırlar veya gelecekle ilgili fikir yürütürler ve seni daima meşgul ederler. Bu kalbin kapalı olursa. Sonuçta kalbimiz açılıp kapanmıyor. Kalbimiz daima açıktır. Hiçbir zaman kapanmaz. Sadece kalbimizin önüne, kapısının önüne bir ego yerleşir. Bir kişilik parçası. Bu koruyucu olarak bizi farkındalık alanından uzaklaştırır. Onun içinde, kişilik parçasının, egonun içerisinde biz sürekli konuyla ilgili o konu, bu konu, şu hedef, şu niyet, bu yapacaklar, bu yorumlar, sadece meşgul oluruz. Yani kalbimiz kapanmıyor. Sadece ve sadece farkındalık alanının önüne bir kişilik parçası yerleşiyor. Biz onun içinde hapis oluyoruz ve o küçücük, küçücük parçanın gözlerinden dünyayı gördüğümüzü zannediyoruz. Bu kadar.